Sayın seyirciler, İçişleri Bakanlığı E-Devlet'e yeni bir hizmet ekledi. Uygulamayla genel ahlaka aykırı ya da toplumda gülünç bulunan ad soyadların değiştirilmesi için başvurular E-Devlet'ten yapılabilecek. E-Devlet sistemine yeni bir hizmet daha eklendi. İlk kez iki bin on yedide yürürlüğe giren ve iki yılla sınırlandırılan uygulama iki bin on dokuz yılında yapılan düzenlemeyle üç yıl daha uzatılmıştı. Uygulama kapsamında vatandaşların soyadı kanununun üçüncü maddesine aykırı yazılan, yazım ve imla hatası veya düzeltme işareti kullanılmasından kaynaklanan anlam değişiklikleri bulunan veya toplumda gülünç kabul edilen ad ve soyadları il ve ilçe idare kurulunun vereceği kararla bir kereye mahsus mahkeme kararı aranmaksızın değiştirebilmesinin önü açılmıştı. İsim değişikliği artık daha da kolay. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü e-hizmetlerine bir yenisini ekleyerek ad veya soyadı düzeltilmesine ilişkin başvuruların alınması hizmetini E-Devlet kapısına taşıdı. Vatandaşlar bu uygulamadan altı Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar faydalanabilecek. İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre yapılan düzenlemelerle iki bin on yedi yılından bugüne kadar iki yüz yetmiş beş bin sekiz yüz sekiz kişi soyadını, yüz yirmi bir bin altmış beş kişi ise ismini kolaylıkla düzeltebildi.